Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Bugün ocağın 8'i. Şöyle çiçeklerimi kar kış gelmeden içeri toplamadan sizlere şöyle bahçemden çekim yapayım dedim. Bakın sarı yasemin çiçeklerim açmaya başladı. Şöyle göstereyim sardunyalarımı da sıradan. Hepsi daha yerli <laughs> yerinde duruyor. Yazın nasılsa kışın da öyle. Çok da bir şey olmadılar. Şöyle sıradan hepsini göstereceğim size. Kar kış gelmeden bir kısmını içeriye kapalı balkona toplayacağım arkadaşlar. Bir kısmını da şuraya oturma yerimize toplamak istiyorum. Bakın bu da sarı yasemin. Bakın kışın güzelliği. Çadırımın üstünde <laughs> gayet güzel. Bazı sesler gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle gösteriyorum. Şöyle alt kısmında da bakın. Bunlar da küpelilerim. O kadar güzel oldular ki. Şöyle hepsini sıradan sizlere göstermek istiyorum. Şimdi şu üst kattakileri göstereyim size. Bunlar da sakız sardunyalarım arkadaşlar. Şöyle sıradan göstereyim. Bakın telleri asmıştık yer yapıp. Şöyle hemen onun köşesinde, karşı köşede bakın çalı minesi var. O da açtı açtı bitti artık. Bütün ihtişamıyla şöyle karşıda duruyor. Şöyle karşıda bitmiş olan şeyler, ortancalar arkadaşlar. Bazılarını budadım. Bazılarını budamak istemiyorum. Çok budayınca küsüyorlar. Bakın. Şurada da birden yeşerdi. Bu vardı burada zaten de. Bakın gala çiçeğim. Çok da güzel oldu. Bakın şöyle karşıdan tutayım. Burada da güllerim var. Böyle sıradan gideceğiz arkadaşlar. Bahçe kış bahçesi oldu artık. Çok da bakmıyorum. Bakın <laughs> şurada azıcık çimlemiştim. O da açmaya başladı. Bakar mısınız? Güzelliğim benim. Tohumu düşmüş. Buraya gelmiş. Şöyle. Şimdi diğer tarafa gidelim sizinle.
Yerde de bu yerde de kapının girişinde de küpelim var. Bakın, onu da göstereyim dedim size. Şimdi diğer küpelilerimi göstereceğim. Hemen kapının girişinde bahçeye çıkış kısmındaki küpelerim. Bunları alıp içeriye size video çekiyordum. Bakar mısınız güzellere? <laughs> Bakın. Bakın bu da balerin küpelim. Şimdi şuradan işte bakın. Çok harika. Küpelerime hiçbir şey olmadı. Çok güzeller. Şuraya bir yere de ekmiştim. Bakın onlar da ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldular bakın. Uzadılar. Bunlar işte gelen konu komşulara, bahçeye kahve içmeye gelenlere dağıtmak için ektim oraya. Şöyle yan tarafa geçeyim. Bu yan tarafta da yine bir küpelim var. Ve kalanşolarım var. Sizlere video yaptım. Ve şurada da gördüğünüz gibi bu güzelliğim bulunuyor. Bakın. Begonya. Gelin damat begonyası arkadaşlar. Şimdi şurada da karşıda da küpelerim var. Ve karşıda da sedum palmerim var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırırsam. Bakın. Açmaya başlamış sarı sarı. Şöyle yakınlaştırayım size dedim. Şimdi diğer sardunyalarıma doğru gidelim. Bakın burada da ceylan gözlerim var. Sesler gelebilir arkadaşlar, inşaatlar oluyor. Burada da ceylan gözlerim. Hepsi yemyeşil. Hiçbir şey olmadılar. Bunları geçen yıl edinmiştim. Hatta ekerken videolarını da size yapmıştım. Çok şahane. Kış olmasına rağmen muhtemelen bu videoyu ben hafta sonu falan yayınlayacağım. 9'undan sonra çok kış gelecek diye söyleniyor. Kar yağacak diye söyleniyor. Bilmiyorum buralara gelir mi? Şöyle buralarda da var sardunyaları. Bunlar büyük eski tip cinslerden arkadaşlar. Ama açınca çok güzel oluyorlar. Büyüdüler. Artık baharda ben onları budayıp tekrar kendi hallerine getireceğim. Şöyle karşıda tele de böyle astığım var. Kendimiz yapıp şöyle. Bakın bunlar da sakız sardunyaları. Çok güzeller. Bakın bazıları tomurcuklanmış. Havalar güzel diye açmaya çalışmışlar. Şöyle göstereyim dedim.
Kışın son videosu, son bahçe videosu. Ama insanın içi açılıyor bunları görünce. Sulamaya çıkmıyorum. Bahçe bakımı da çok yapmıyorum artık. Toprağı da dinlenmeye bıraktık. Nisan gelince kazmaya çalışacağız. Şöyle yana dönüyorum. Yanda da var. Hep buralara astım bunları. Karşıdan çekeyim biraz size. Şöyle. Bakın. Çok güzel oldular. Harikalar. Şöyle yerlerde de var. Yerlerde. <laughs> Yerlerde. Her yer dolu. Şu yan tarafa da bakalım. Orada da var. Bahçenin bu arka kısmına doğru da dolandım arkadaşlar. Bakın benim her yerim sardunya dolu. Ben sardunyayı çok seviyorum. Şöyle her yere ektim. Her yere astım. Bakın sakız sardunyalar, normal sardunyalar, küçük olanlar. Şu alt kısımda da var. Bakın. Çok güzel açıyorlar yazın. Zaten yazın çektiğim o şeyleri görürseniz. Bakın bunlar da budanacak olan ceylan gözü sardunyalarım arkadaşlar. Budamaya çalışacağım ama nasıl, ne zaman yapacağım onu da bilmiyorum. Bakın. Bak şuraya. <laughs> Bir saksı ne hale gelmiş. Bakın. Şurada da var. Bakın şurada da, karşıda da var. Şöyle. Bunların hepsini size göstereyim dedim. Şöyle. Şurada da limonlarım var. 3 tane limonum var. Onları ben ektim. 3 yıl kadar oluyor. Meyvesini versin diye bekliyorum. Küçük şeylerden, çekirdekten yetiştirdim onları arkadaşlar. Şuradan da dönelim. Bakın. Burada da begonvillerim var. Şöyle yaklaştırayım onu. Bakın açmaya başlamış. Kış ortasında açan bir begonvil. Bu böyle bir tatlı bir renk arkadaşlar. Çok güzel rengi var. Şöyle hemen onun yanında bir de kırmızısı var. Uzaklaştırayım tekrar. Kırmızı var ama açmadı. Baharda biraz açtı işte, geçti. Burada da bilindik rengiyle, fuşya rengiyle bir begonvilim var. Büyük bir saksıda ikili. Şöyle. Şimdi yukarıya doğru çıkalım bakın. Burada da böyle çadırımın üstüne sıralanmış sarı yasemin.
Kışın Nisan ayın sonuna kadar açan çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Bakın. Çok seviyorum ben bunu. Bakın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.